Sayın Başkan, sizinle görüştüğümüz üzere Başakşehir maçında sponsorlarla olan sorunlardan dolayı kapalı altın boş kaldı. Ama bunu en kısa zamanda revize edeceğinizi söylediniz. Zannediyorum ki daha yeterli ve gerekli konuşmalar yapılmadı. Niye? Çünkü hala kapalı alt boş. Bütün stat doluyken kapalı altın boş kalması içimizi yaralıyor. Sizden ricamız, bir kere daha ricamız, bu konunun üzerine eğilin, talimat verin, gerekli işlemler başlatılsın. Sponsor firmalara kapalı tribünden bilet vermeyin. Kardeşim açık tribünde size bir yer yapalım. Bu sponsor arkadaşlar buraya gitsin. Zaten stadın her tarafı kapalı. İlla kapalı tribünden seyredeceksiniz diye bir şey yok. Stadın her yeri kapalı. Size müsait bir yerden bilet verelim. Sponsor biletlerinizi ve devam edelim yolumuza. Televizyondan seyrederken, tribünden seyrederken futbolcular kafasını çevirdiği zaman o kapalının boş kalması herkesin, Beşiktaş tribününün kapalı tribünün ne olduğunu bilen herkesin içini yaralar. Lütfen bu sese kulak verin ve bundan Galatasaray maçından sonraki ilk iç saha maçımızda bu konu halledilmiş olsun. Siz isterseniz yaparsınız ve bilet fiyatlarının da 2000 liranın altında olması gerekiyor ki oraya müşteri bazında insanlar gelmesin. Açık açık konuşuyoruz. Müşteri istemiyoruz. Oraya taraftar formasını giymiş gelip orada elinden geldiğince bağıran. Çünkü oralara grup, çünkü kombineler yapıldı, bilmemler oldu. Herkes kendi yerine oturuyor. Bu sezon içinde bunlar olmaz. Ama oraya normal maça gelmek isteyip de yüksek fiyattan dolayı gelemeyen insanlar var. Onlara bir kapı açılmış olur ve 2000'in altında olursa da o tribün her maç full çeker. Boş tribünden para kazanamazsınız. İstersen 100 bin yap bir koltuğu maç başına. Ama yani ederi yerinde insanların alım gücüne göre bir bilet politikası yaparsanız, hazırlarsanız insanlar alır ve siz de o boş koltukları paraya çevirmiş olursunuz. Rica ediyoruz Sayın Başkan.